Evet, Ermenistan ordusu bir kez daha saldırdı. Berde'nin tam şehrin göbeğindeyiz. Bir yaralı var burada. 6 tane roket atıldı. Berde'nin tam da göbeği burası. Bakın bir araca isabet etti. Ah, Halil dikkat et. Bir araca isabet etti o araç.
Bir nəfər də öldü, götürdülər.
Ne dediniz?
Bir nəfər də öldü. Burada bir nəfər də öldü yanımda.
Bir kişi öldü.
Bir kişi öldü.
Siz de yaralanmışsınız.
Bəli, bir də əlimdən də yaralanmışam, başımdan da yaralanmışam.
Eliniz kanıyor şu an.
Bəli, bəli. Əlimdə qan yoldaşımla gəlmişdim, heç bilmirəm yoldaşım hanı.
Ne oldu peki, ne oldu?
Bilmədik, bir anda pul çıxardırdıq bankomatdan, bir anda raketə tutdular buranı, Bərdəni. Elə bir anda gördük ki, hər yer qan içindədir. Neçə adam öldü burada. Apardılar.
Bir kişi öldü burada.
Bəli, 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 bir kişi.
Sadece buraya değil. Şunu söyleyelim. Bakın farklı noktalar vuruldu. Farklı noktalar isabet alındı. Şu an jandarmalar, şu an askerler, polisler geldi olay yerine. Tabii herkes şok içinde. Burası Berde'nin göbeği. Burası şehrin merkezi. Bakın farklı noktalara bombalar atıldı. Şu an bir araç alev alev yanıyor. O araca isabet etti. İnsanlar şok içinde. Evet. Şu an gerçekten bir can pazarı yaşanıyor. İtfaiye ekipleri geldi. O aracı söndürmeye çalışıyorlar. Yaralananlar var. Bir kişinin burada hayatını kaybettiğini söylüyorlar. Dün de yine Berde hedef alınmıştı İşgalci Ermenistan ordusu tarafından. Bugün yine az önce, dakikalar önce büyük bir patlama sesi duyduk biz de. Hemen olay yerine hemen geldik ki dumanları hemen fark ettik. Bakın burası cepheye çok uzak bir nokta. Ermenistan yine insanlık suçu işliyor. Yine savaş suçu işledi. Bakın bir yaralı var.
Bəli, bura cəbhə bölgəsi deyil, cəbhədən çox aralıdır bura. Bura insanların sakit olan yerləridir. Ermənilər bax belə insanların sıx yaşadığı yerləri atəşə tuturlar. Çünki qorxurlar bizim hərbilərdən, hərbiçilərimizdən vuruşa bilmirlər. Dinc sakinləri hədəf alırlar.
Evet adam, evet. Evet bir kişi aracın içinde olduğu söyleniyor. Evet şu an gerçekten saldırının tam da ortasındayız. Saldırının tam da ortasındayız. Burası Berde şehir merkezi. Keşmekeşi görüyorsunuz. Yaralılar taşınıyor. Evet, yaralılar taşınıyor. Adeta bir can pazarı yaşanıyor burada. Yaralananlar var. Hayatını kaybedenlerin olduğu söyleniyor. Farklı noktalara roketlerle saldırı düzenledi İşgalci Ermenistan ordusu.
Şu an o yanan arabayı söndürmeye çalışıyorlar. Evet. Evet, biz de büyük bir patlama sesi duyduk. Çok şiddetliydi. Hemen olay yerine geldik. Berde'de farklı noktalardan dumanların yükseldiğini gördük. Halil biraz da, evet, ambulanslar geliyor. İtfaiye ekipleri bölgeye gelmeye devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi burası evlerin, dükkanların olduğu bir yer. Yani burası insanların yaşadığı, sivil yerleşimin olduğu. Evet, ağır bir koku var. Patlayıcı kokusu. Bir dükkanın camları bu hale gelmiş. Askerler, polisler bölgede.
Boşaltın buranı. Boşaltın buranı.
Evet, burayı boşaltın diyorlar.
Boşaltın buranı, boşaltın.
Evet, biz de. Halil hemen şöyle. Evet, polisler ve askerler uzaklaşın buradan diyorlar. Bakın yine Ermenistan yine sivilleri katletti.
Çıkın oradan, vura bilərlər.
Bakın yine vurabilirler, uzaklaşın diyor. Askerler ve polisler. Uzaklaşın diyorlar. Halil, Halil, Halil. Halil. Halil, Halil uzaklaş. Halil, Halil çabuk. Halil. Halil uzaklaşalım. Bakın yine bombalar yağdırdı işgalci Ermenistan ordusu. Bombalar yağdırdı yine. Şehrin göbeğine. Evet, itfaiye. Arka arkaya itfaiyeler geliyor. Ambulanslar geliyor. Bakın buradan da duman yükseliyor Halil. Orası da farklı bir nokta. Vurulan bir başka yerde orası. Bakın siyah dumanlar yükseliyor oradan da.